Arkadaşlar, bugünkü oyunumuz Nebulous, yukarıda da göründüğü gibi. Oyunumuzun ismi bu. Ben şu anda arkadaşlarım müsait olmadığı için, hatta saat 17.32, saat akşama doğru gidiyor. Ben solo oynayacağım. Oyna diyoruz. Oyna. Hı. Oyun böyle para toplayıp büyümemiz, amacımız büyümek işte, buradaki yemleri toplayıp büyümek. Böyle bir oyun. Şimdi bunu sizinle oynayacağız. Ve ben bu oyunda bayağı iyiyim de şu benimle bir dalga geçmese yesem bunu. <laughs> Bazen böyle gıcık oluyorsunuz. Bu arada videoda bağırırsam harbi özür dilerim. Çünkü bazen çok sinirlenebiliyorsunuz. Hatta isterseniz oyuna bakın, bayağı şey. Oyun Nebulous'tu galiba. Aynen öyle bir şeydi. Oyuna girin. 10 maç falan oynayın. Sinirlenmeyin. Benim adım oyun evreni değil diyeyim size yani. Bir de şu an videodayız değil mi? Evet. <gasps> Bir de şu en sağdaki ikinci özelliğimizi kullanarak eğer elimizde iksir varsa onları birbirlerine fırlatabiliyoruz. Bir de üstünde iksir olan kişilere, yani efekt olan kişilere öldürürsek o onlardaki efekt bize geçiyor. Bir de bazı portallar fırlattım ona mesela, küçüldü. Hop, onun tüm şeyini de ben yiyorum. Benim en sevdiğim efekt zehirlenme ve bomba. Çünkü böyle adam birden patlıyor. Zehirde de adam şey oluyor. Ben bu oyunu bayağı çok seviyorum. Bir de 5000 like'da falan yüzümü göstereceğim inşallah. Bir de videolarımına daha çok ilgi göstermemi falan istiyorsanız, abi sen bu işi biliyorsun diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın, her YouTuber'ın dediği gibi. Bakın gücümüzü attık. Aa, zehir var. Bak adamı şimdi bitirdik. Adam benden daha küçük oldu, yazık. Bir de arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Ya bir de sekmesi var ya. Mermi sekiyor. Şey attığınız güç sekiyor. Yanlış tuşa bastım. Aga yanlış. Aha büyüdüm. Güzel. Şansım güzel diyorsanız böyle girebilirsiniz diyecektim. Şansım gitmedi. <coughs> Alayı. Bir de portal falan ışınlanıyor falan filan. Çok kötü şeyler var. Sizi bitirebilirler. Hop. Ya. Hadi birleşin birleşin de şunu öldürelim. Birleş birleş birleş. Birleşin. Geliyor geliyor, birleşin. Birleşin. Yes. Hadi birleş birleş ha. Şimdi seni yiyemedim. Dur şimdi şunu fırlatalım abimize. Ya üzerinde efekt varken öldürmek. Bir kere adama zehir attım ve onu yedim ve kendim öldüm. Bu kadar mantıksız yani. Ha, şu abimizi donduralım ve yiyelim. Çok hainiz. Bir de kimseye güvenmeyin. Birden büyürler. Bu oyun size kimseyle dalga geçmemeyi öğrensin. Çünkü ben bu oyunda genelde hep dalga geçerek oynuyorum ve de harbi çok büyük eziliyorum. Sana şunu bir atalım. Gitmedi. Hop. Aa, şu benimle dalga geçen. Videonun başında gördüğünüz. Ha, hadi bay bay. Aha zehir. Bunu attığınız kişi direkt gitti, size öyle söyleyeyim. Bir de ben bu oyunda bayağı iyiyim. Öl. Aha bomba yedik. Bakın bu da bomba. Aa biz almışız. Bombayı biz almışız. Zehri alma sakın. Ha, patladı bak bomba. Ben her zaman böyle oynuyorum. Abi pro oynama diyorsanız bir like atı falan diyormuş. Hop ikiye bölün. Bak üçe bölürüm seni yerim. Yapayım mı lan? Oy. Baby TV. Den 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 den. Bu arada ben izlemiyorum. Kardeşim izliyor. Yüze bölüneyim mi lan sırf sizin için? Oha çok minnağız biz.
Zehirledik abimizi. Hadi birleşin lütfen, birleşin artık. Yeter yeter. Öleceğim. Hadi lütfen birleş. Hadi lan. Hadi bir kere de bir iyilik yap lan. Ha? Bunu sen istedin. Kendime zehir attım ya. Ah, sonunda birleştik. Şimdi sizi yedim. Bu arada öldüğümde videoyu bitireceğim. Neden demeyin, çünkü canım öyle istiyor. Video benim değil mi abi? Hop. Ya. Bir de benim gibi de şanssız olmak var. Ya ben niye yine 50 parça oldum ya? Ye onu. Ah, yedik. O yüzden buradan ne çıkardık? Oyunda benimle dalga geçmeyin. Ben de sizle dalga geçerim. Dın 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 dın. Aa, şunu yiyebiliriz herhalde. Aha, yedi bizi. Yılan bitirdim beni, yeter. Abi onu dondurabilirdin. Niye dondurmadın? Çünkü canım istedi. Niye dondurayım? Dondurma mı lan? Aha, bomba çıktı. <gasps> Bombayı adam attı. Ya ağlayacağım. Öl bakayım. Efekti yine bana geçti. Ya bana niye bomba atıyorsun? Patlı. Ya kaç tane bomba attınız? Yuh. Derdim normalde böyle değilim. Oyun sinir ediyor diye böyle oluyorum. Bir de bir sonraki oynayacağım oyun Frag olacak galiba. Çünkü oyun güzel bana kalırsa. O bir tane daha video çekmemi istiyorsanız yine abone olun. Abone olmanın sonu yoktur. Bu kimin lafı bilmiyorum. Benim lafım ve öldüm. Burada da reklam olduğu için inşallah şey yemeyeceğiz. Oyundan hayır, niye ayrılayım? İsimleri göster. Kütle arttırma yuh. <sighs> Video kaç dakika olmuş? Bilmiyorum. Bay bay.